Bayan olarak ilk tezgahı açan benim. Beni gören bir sürü kişiler de bayan almaya başladı, tezgahta çalıştırmaya başladı.
Sabah altı otuz İstanbul Çemberlitaş tramvay durağındayız. Buraya gelme sebebimi göstereyim. Fatma abla kolay gelsin.
Sağ ol abicim, hoş geldin, günaydın.
Nasılsın, iyisin abla?
Çok şükür abicim, sağlığınız. Siz nasılsınız?
Çok şükür biz de iyiyiz. Fatma abla her sabah burada şöyle güzel sandviçler hazırlıyor. Tezgahı da bu şekilde. Kaç çeşit var Fatma abla burada?
Vallahi yirmi dört yirmi beş var herhalde, fazlasını bilmiyorum ama iyice <laughs> saymadım.
Vallahi maşallah pırıl pırıl.
Bayağı var yani.
Kaç yıldır buradasın abla?
Ee, yirmi dokuz sene oldu.
Hey maşallah.
yirmi dokuz yıl, otuza gireceğiz inşallah.
Vallahi.
Ee, yirmi iki yaşında başladım ben bu tezgahı açarken. İlk açtığımda biraz korktum, ürktüm insanların tepkisinden. Belediyeye gittim toplantıya. Herkes beni böyle bir tuhaf tuhaf baktı. Dediler bu bayan ne yapıyor? Toplantıda herkes şaşırdı beni görünce, dedim bayan olarak ilk tezgahı açan benim.
Ta-
Beni gören bir sürü kişiler de bayan almaya başladı, tezgahta çalıştırmaya başladı. Ondan sonra önceliği açtık yani.
İyi. Yani bir kapı araladın.
Aynen.
Birçok bayana da vesile oldun herhalde.
Aynen abicim. Acı sos sever misin?
Olur.
Şöyle. Zeytin ezmesi ister misin?
O da olsun.
Yumurta sever misin?
Yumurta kesinlikle.
Bizim Kayseri'nin pastırması meşhurdur.
Bizde pastırma da var diyorsun yani.
Her şey. Daha çok şeyler alacağım da biraz işler e, <laughs> kritik, biraz düşük olduğu için fazla bir şey şey yapamam ama buna da şükür yani.
Vallahi daha ne olsun abla, yok yok burada.
Rabbim bunu nasip etsin herkese yani.
Az önce bana şey dedin, normalde bıraktım ama geri başladım.
Evet.
Sebebi neydi?
Aynen. Torunum okutmak için. Yiğitim için her şey.
Allah Allah razı olsun.
Ee, babasını kaybettik. Çok genç yaşta.
O mekanı cennet olsun ya.
Amin abicim. Ellerinden öper, büyüdü artık. Annenle sen olmasan biz ne yapacağız diyor. <laughs> Şu da şöyle bizim pastırmamız abicim. Güzelce.
Abla ne yaptın maşallah, bu kapanacak mı? <laughs>
Vallahi biraz <laughs> şey oldu. Koli bantıyla bantlayacağız inşallah. <laughs> Bizim
Fatma abla, tatlı severlere de bir
aynen abicim.
çeşidimiz var dedin.
Evet, helvamız var. Leçerimiz var. Bal var. Çikolatamız var.
Şimdi önce kaymağını sürdün.
Evet. Çikolatamızı sürelim şöyle.
Vallahi iyi cesaret yani sabah erken.
Vallahi abi ne yapalım, işmiş.
Kaçta başlıyorsun şimdi?
Saat dörtte geliyorum buraya.
Ey maşallah. Hangi ara uyuyorsun abla?
Vallahi üç saat uykuyla bazen oluyor, iki saat oluyor. Erken kalkmam lazım çünkü yetiştiremiyorum. Önceden burada oturuyordum, Sultanahmet'teydim. Taşınınca biraz zorluk çekiyoruz. Alıştık artık ya. Helvadan.
Sabah sabah atom oldu vallahi.
Çileğim de vardı da o <laughs> iyi değildi, almadım ya bugün. Biraz şöyle. Ah ah. Yolun düşerse her zaman beklerim yani, misafirim ol.
Waffle gibi sandviç tatlı.
Bu da aynen waffle gibi bu şekilde. Fatma abla ellerine sağlık.
Afiyet olsun abicim. Şimdi güzel bir çayı içeriz herhalde. Kızım bir çay getir abinlere, iki tane güzel böyle.
A- aynen.